Kaydımıza başlıyoruz. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Tamba bölgesindeki case lokasyonlarını kayıt altına alıyoruz. Bu case'lerle bir şeyler alınabiliyor. İlk lokasyonumuz burada. Tamba bölgesi. Tam ortasında şurada Annoji, Annonji Pagoda var. Onun sol tarafında böyle nehrin geçtiği Narutaki Falls şelaleleri. Onun burada burada bir köprü var ipten. Onun hemen buraya geldiğinizde ulaşabilirsiniz. Lokasyon olarak burada ilki. Şöyle de gösterecek olursam yanlış tuş. Aman aşağı atladım. Böyle ipten bir geçiş var. İpten geçin, geçtiğinizde hemen burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Tamba bölgesi case lokasyonlarıyla devam ediyoruz. Case lokasyonları harita olarak Tamba'da bu kısımdayız. Burada Kameyama var. Kameyama Tenshu. Onun şu üst kısmında burada evin hemen önünde case yer alıyor. Böyle kale şurası. Case de burada. Tekrar gösterecek olursam Kameyama Kalesi, Tamba bölgesi. Bir sonrakiyle devam edelim. Tamba bölgesi case lokasyonlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu sefer bu lokasyondayız. Burada bulmuştuk bir tanesini. Buradan sola doğru devam ettiğinizde hemen burada bir tane daha mevcut. Kameyama'nın sola doğru hafif devam ettiğinizde şurada, lan niye ileri itiyorum, yukarı çıkıyor. Burada nehirin, akan nehrin dibinde bulabilirsiniz. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Tamba bölgesi case lokasyonlarıyla devam ediyoruz. Haritada bu noktadayız. Buradan sola doğru devam ederken bir öncekini buradan almıştık. Nereden almıştık? Bir öncekini şuradan almıştık. Buradan sola doğru devam ederken gene burada bir tanemiz mevcut. Bu ne? Yakami Watchtower, Yakami Fort, Yakami Kalesi. Burada case yer alıyor arkadaşlar. Bir önceki buradaydı. Sola doğru devam ettiğinizde derenin nehir kenarı, nehirin hemen kenarında dere. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim.
Keys lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tamba bölgesi. Bir öncekini şuradan bir yerden almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam kalenin dibinden. Buradan böyle devam ettiğinizde Takeda Kalesi var. Takeda Kalesi'nin üstünde şurada mezarlık var galiba. Kofun var. Bunun altında burada tam köprüden geçerken solda. Yani beni buradan getirdi. Buraya ışınlandığım için. Şu kaleye ışınlanıp buradan geldim. Lokasyon olarak burada. Takeda yazısının üstündeki nehrin bitiştiği yerde. Bir sonrakiyle devam edelim. Keys lokasyonuyla devam ediyoruz. Tamba bölgesi. Lokasyon olarak buradayız. Fukuchiyama Kalesi mi oluyor bu? Yok. Kakugera. Kakurega. Bir öncekini buradan almıştık. Buradan sağ üst Fukuchiyama'nın hemen üstünde şurada nehir yatağının sol tarafında yer alıyor arkadaşlar. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Keys lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada Tamba bölgesi sol en üste kadar çıktık. Bu lokasyondayız. Buradaki Miyazu Kalesi'nin sağ tarafında, tam olarak burada, köyün içinde. Burada evin içinde bulabilirsiniz. Burada yer alıyor. Şöyle giriş şurası. Atı park ettik. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Keys lokasyonuyla devam ediyoruz. Tamba bölgesindeki son case'imiz arkadaşlar. Haritada en sol üstte, bir öncekini kalenin sağ tarafından aldık. Bu da sol tarafında. Miyazu Kalesi'nin sol tarafında. Bir daha itince geri şey yapıyor. Hemen burada çiftliğin arka tarafı. Lokasyon olarak burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bu da bu bölgedeki son case'imiz. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.